Sana bakayım.
İşte bir yıl dayandık, bir yıl. Onlar beni rahat bırakmıyordu. Sürekli peşlerindeydim. En son onlar bana kafayı. Arkadaşı yok. Bizim de fotoğrafları saklamamız lazım. <laughs> Kaza olduydu bayramda ya. Onu belki duymuşsundur abi. Şarampole uçmuşlar orada. yirmi saat sonra fark ettim. Komple kuru toprak. Sivaslıyım. Onun tam karşısı.
Kanka bence yine gideceğiz yıkamak için. Çok ciddi resmi yok.
Yüksek bir yer var. Tepe bile yapmışlar. Otobüs yolunun tarafı. Oraya çıkıyor. Vallahi orasını sen bilmen lazım. He, şey, ee, he, bizim Ahmet abi. Ahmet'in şeyi yok abi. Hı hı. TikTok kullanmayan yok zaten abi. Herkes kullanıyor. Ben orada mesela bir abiyle tanıştım. Dedim onu gel bir haber yapalım. Dedi onu boş ver, ben de Göktaşı var dedi. Tarlada Göktaşı buldum dedi. Gel ona haber yapalım.
Kanka telefonu.
Hı hı.
Çok güzel buldum. Yolda dikkatimizi çekti. O yüzden durup fotoğraf çekinmek istedik. Gerçekten de çok güzel fotoğraflar da yakaladık. Burası da çok güzel. Herkesin gelmesini de tavsiye ederim.
Hemen aynı.
Evet, ayçiçeklerin boyu hemen hemen benimle aynı. Hatta kayboldum gibi ayçiçeklerin arasında.
Bu şekilde çok da uzamışlar.
Arkadaşımla yolculuk yapıyorduk. Yolda görüp fotoğraf çekilmek için durmak istedik. Renkleriyle gözümüzü aldı açıkçası. Çok güzel görünüyorlar. Boyları da bayağı bir uzun. Neredeyse benimle aynı boydalar. Biz de bir şans verip fotoğraf çekmek istedik. E, fotoğraflarda da gözümüze gördüğümüz gibi çok canlı çıkıyor. Çok beğendik. Çok memnun kaldık.